Merhaba, ben Şef Büşra Irmak. Bugün sizlerle Ramazan'ın vazgeçilmez tatlısı muhallebili güllaç tarifi yapacağız. Malzemelerimiz süt, un, nişasta, vanilya, şeker ve tereyağı.
Muhallebisi için tereyağı hariç tüm malzemeleri bir tencereye alın. Sürekli karıştırarak koyu bir kıvam alana kadar pişirin. Ocaktan alıp tereyağını ilave edin.
Güllaç yapraklarını ıslatmak için sütümüz ve şekerimiz var. İçi için ceviz kullanacağız. Dekor için de toz fıstık ve narımız var.
Güllaç yaprakları için süt, şeker ve vanilini bir tencereye alıp kaynatın. Tepsiye ilk güllaç yaprağını yerleştirip hazırladığınız sıcak sütlü karışımla her yerini ıslatın. Güllaç yapraklarının yarısını aralarını ıslatarak dizin. Muhallebinin yarısını üzerine döküp düzeltin ve ceviz içlerini serpiştirin. Geriye kalan güllaç yapraklarını sıcak sütlü karışımla ıslatarak dizin. Kalan muhallebinin tamamını en üstüne yayıp spatula ile düzeltin. Oda sıcaklığına geldiğinde buzdolabında en az dört beş saat, vaktiniz varsa bir gün boyunca dinlendirin. Üzerlerini toz antep fıstığı ve nar taneleriyle süsleyin. Afiyet olsun.